De böyle masumane şeyle yaklaşıyorlar. Bizim ne yüzümüz var da işte biz Allah'a ulaşacağız. Bari hiç olmazsa Allah'ın yanında hatırı olan biri üzerinden e, ona ulaşsak. Hatta bunu örneklendiriyor. İşte bir makam sahibine ulaşırken sen direkt ulaşabiliyor musun? İşte illaki bir tanıdığı araya koyuyorsun gibi böyle şeyler çok yayılıyor ve bunlar da şöyle bir bakıyorum alttaki yorumlara da binler, on binler e, bunu böyle hazine bulmuş gibi paylaşıyorlar yani.
Yani bir defa bunlar makul değil. Bu verilen örneklemeler, insan üzerinden verilen örneklemeler. İnsanlardan hiçbirisi Allah gibi e, herkesi her yerde bilen, gören, duyan değildir. Yani ne valisi ne cumhurbaşkanı falan. Dolayısıyla onlar üzerinden verilecek örnek Allah'a gitmez. فَلَا تَضْرِبُوا لِلّٰهِ الْاَمْثَالِ. Cenab-ı Hak apayrı çünkü. Ve e, iki, bütün peygamberler gelip insanlara Allah'ın kendilerine yakın olduğunu ve doğrudan onunla hemen irtibat kurmayı öğrettiler. Yani bu söylediğiniz söz bir peygamber sözü değildir. Yani Resulullah böyle demedi. Sizin ne yüzünüz var da Cenab-ı Hakk'a böyle doğrudan dua etmeye kalkıyorsunuz. Etseniz ne çıkar? Ee, sizin bu günahkar halinizle size. Hani bu Resulullah'ın zinhar söylemediği bir şey. Eğer siz onun dininde bunu e, söyleyip yaymaya çalışıyorsanız o demin söylediğimiz ilhadı yapıyorsunuz demektir. Artık Allah'a esması üzerinden dua için açılan süreci e, belki tamamen kapatmıyorsunuz ama neticede pasifize ediyorsunuz. Bizim üzerimizden bunu e, sağlayabilirsiniz diye e, adeta yeni bir din tanzim ediyorsunuz. Çünkü ne Resulullah böyle dedi ne Cenab-ı Hak böyle. Tam tersini söyledi. Resulullah da Cenab-ı Hak da kullarına Cenab-ı Hak ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîbun ucîbu da'veted dâ'i izâ da'ânî felyestecîbû lî vel yu'minû bi. Dolayısıyla hani bir şey söyleyip de klişeleştirip yaymak çok basit deşifre edilir. Bu hangi ayette geçiyor? Böyle bir ayet yok. Bu hangi hadiste geçiyor? Böyle bir hadis yok. Bitti. Hani şu hareket yani ondan sonrası. Çünkü eğer esası olsaydı Cenab-ı Hakk'ın buna dair böyle derdi. Cenab-ı Hak derdi ki ey kullarım, bu, bu günahkar halinizle efendim bana bir de utanmadan dua ediyorsunuz. Böyle yapmayın. Gidin hatırlı kullarımı bulun, onlara söyleyin. Onlar sizin namınıza dua etsinler. Bu dediğim madem bu kadar dinde çok önemli bir şeydir, öyle bir ayet olurdu değil mi?
Ee, ki olsaydı da makul olmazdı. Yani o ancak o batıl bir din olurdu. Biz öyle bir din içinde de doğsaydık, eğer akledersek o dinden çıkıp gidip la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen ayetlerinde fe inni qaribun ucibu da'vete da'i iza da'an diyen hak dini bulmamız icap ederdi. Yani öyle bir batıl versiyonda doğsaydık akledip bundan sıyrılmamız icap ederdi ve gidip hak dini bulmamız e, icap ederdi. Bugün mühtedilerin yaptığı gibi değil mi? Ya Mesih demekten adam vazgeçip sadece ben Rabbime seslenirim, ya Allah derim ancak diye gelip hak dine nasıl yolculuk ediyorlar ise. Peki.